Nihayet be kardeşim, nihayet. Aha! Aa, ne güzel. Selam hamsiler. Ha bu altın sezonun şeyi çıkmış, uygulaması çıkmış. Play Store'dan indirirsiniz. Ben bir bakayım dedim. Ben zaten sezonu bitirdim de. Uy, Motor Zera, Emi. Emi çok farklı lan. Jack'e bak. Bunlar çok farklı. Ulan bunlar Emi ile Jack'e benzemiyor ki. Zera'yı boş ver de. Nefertiti değil o. O Kleopatra lan. Neyse başlayalım bakalım. Sarı bunun rengi. Memur zamanda yolcu eden dedikleri de ekibine hoş geldin. 1804'te bir zaman yolculuğu, zaman bozukluğu tespit ettik. Ortağın Jack seni orada bekliyor. Şşt. 1804 Paris'ine hoş geldin memur. Bir adam ölü olarak bulduk. İpuçları bulmak için suç mahalli incelemeliyiz. Gidi. Biz 7, biz 8'e başlayacağız neredeyse. Herifler 6'yı anca çıkardılar. 6'yı soranlar için o yüzden çekiyorum millet. Bana soruyordunuz ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak diye. Bunun APK'sı vardı ama indirmiyordu. Hata veriyordu şey. Niye öyle yapıyordu bilmiyorum. Play Store'da da ülkemizde kullanılmıyordu. Aha da şimdi bugün çıktı. Daha doğrusu dün. Ben videoyu çarşamba atacağım. Yani salı çekiyorum. Yani dün oluyor. Size göre dün, bana göre bugün. Motor Zera köpeği. Kurban Napolyon Bonaparte'mış. Bu çılgınca. İyi ki zaman makinemizde bir laboratuvar var. Otopsi için cesedini götürmeyiz. Bu kanlı kılıç bizim cinayet silahımız. Tamam, hep tipik şeyler işte. İlk vakalar hep böyle. Giriş şeyi. Sarı. Sarı bir renk. Janice Nine. Seni hiç özlemedim. Fazla sevmezdim. Ama nefret de etmezdim. Nine. <laughs> Ben adli doktorum. Kurban karnındaki yere inceledim ve katil sağ elini kullandı. Tamam, sağlak. Bu bilgi 90. Emi. Ya kız sidikli, seni özleyeceğim. Suç mahallinde bulunan bir tanığa göre katil kürk giyiyor. 1804'e geri dön ve eksik kanıtı bulmak için sarayı araştır. 1804. Ulan benim o zamanlar şeyim yoktu lan. Benim hiçbir şeyim yoktu lan o zamanlar. 97'den önce yokum. 97'de varım. Şimdi 9 ay olarak hesaplarsak 97. Ben 11. ayda doğdum. Yani beni annem Ocak ayında mı, ben Ocak ayında mı piyasaya sürüldüm acaba? Şimdi anamın karnına Ocak ayında mı girmiş oldum? 11. ayda doğduğuma göre <laughs> evet. Bir matematik yapabilir misiniz orada? <laughs> Benim matematiğim çok kötüdür.
Sarı renk. Güzelmiş şeyim. Dur şimdi şunu bitireyim de inceleyeceğim iyice onu, dur. İnceleyeceğim. Bu yırtık ceket kanla kaldı. Jack. Seni bu sezonda pek sevemedim ya. Ya sevdim ama 3. sezondaki Jack gibi değil. Yani ben o Jack'i hissedemedim. Oradaki Jack'le bu Jack'i burada tarih anlatıyor. 3. sezonda adam çapkındı. <laughs> Tamam, çapkınları sevmiyorum ama ne bileyim. Bir garip geldi bana. Bu zaman yolculuğu işini ben pek sevmemiştim zaten. <clears throat> 7. sezon ne zaman çıkar şeysi bilmiyorum. O da 8 bitince herhalde. Tamam. Tutuklayalım. Kim yaptı bunu? Kim yaptı bana? <coughs> Bu ilk giriş şeylerinin sebebini hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz herhalde. Aa, karnın kıyafeti ne güzelmiş la. O da ne güzel değilmiş ya. Hangisi katil lan? Karı mı bu mu? Dur bakacağım, dur. Tutukla bebek. Adam ya adam. Adam. Karı değil. General Lafayette mi? Lafayette. Memur vakada iş çıkardı. Bence tam bir dedi. Bana niye memur diyorsunuz? Aa, karı kıyafeti. Bu ne lan, bonus kafa böyle bir tip yapalım. Bu nasıl, bu nasıl? Laboratuvarcı olalım. Lörsümle ersimden esinlendim. Ya da böyle olalım. Adım Lörsün. <laughs> Lörey olsun adım. Lörey. Kedimizin ismi de Lörey. Onun ismi Laray diye değil millet. Lörey diye okunuyor. Lörs'ten yani Lörey. Ey. Aslında Löray olabilir. Evet. Ben neden öyle yaptım ki onu lan? Keşke ismini Mahmut yapsaydı bu kedinin. <laughs> Ne güzel Mahmut. Mükemmel giy seçimi memur Lörey. Artık yeni bir vakaya başlamak için tarih yolculuk etmeye hazırsın. Eski Mısır Kleopatra'nın sayesinde bir zaman arızası. Tamam, biliyorum bunu ya. Sezar mı ölmüştü? Bir önce 47 kilo Kleopatra'nın görkem sarayına tamam gideceğiz. Kalkışa 1 2 3. Pişt. Pişt. <clears throat> Altın sezon izlemediyseniz buraya koyuyorum ama kartı. İzlersiniz bölümleri. <laughs> Hiç özlemedim. Altın sezonu pek sevmiyorum. Yani özlemedim. Bir şey hissetmiyorum. Şuradan giysi şeysine bakalım. Neler varmış başka, öyle saçma bir şeyler. Buna bakalım, açık değil. Saç var. Bu ne lan? Ha böyle bir suratlar var. Başka elit mağaza. Elit mağazamız var. <clears throat> Bu yani. Başka bir şey yok. Neyse, gördüğünüz gibi işte hamsiler. Ben normal oyun üzerinden oynuyorum. Bir değişiklik yok yani. Oyun hala aynı oyun. İndirir oynarsınız. Benden istediğiniz için ben videoyu çekiyorum. Başka bir şey yok yani. Bir değişiklik yok. Ah nebet.
Nebet, nebet, nebetim. <laughs> Nebet. Her neyse hamsiler. Kendinize iyi bakın. 7. sezonun APK istiyorum. Uygulaması ne zaman çıkar bilmiyorum. Herhalde 8 bittikten sonra. 9 çıkar mı bilmiyorum yani. 8 için son dediler ama o da belli değil. Ne olacağı hiç belli değil ya. 10. sezona kadar uzar diye düşünüyorum ama bir yandan da uzamasını istemiyorum. Çünkü saçma vakalarla ilerlemesindense güzel bir sezon yapıp mesela 100 vaka yapıp oyunu güzel bir finalle, bir sezonla bitirseler harika olur. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.